Meseleyi aslında bize biraz daha açmasını rica edeceğiz. Bir yanda e, Güngör Bey konuşurken Anıl, tabii şu an sen takip edemiyorsun ama o görüntülerin en şiddetli olduğu anları da biz ortada döndürüyoruz. E, bir tek tabii ki öğrencilere olan e, müdahalelerden bahsetmiyoruz. Öğretmenlerin, akademisyenlerin ters kelepçeyle alındığı anlar var. Belki de bu bize yansıyan sadece nice görüntü vardır kim bilir. Ama şunu merak ediyorum Anıl, Amerika Birleşik Devletleri'nde bir televizyonu açtığında bir haber izlediğinde ne görüyoruz mesela? Ne görüyorsun orada?
Sümeyye Yılancı, genel olarak burada e, televizyonları açtığımızda ana medyalarda mesela e, C N B C olsun, C N N, Fox, hiç fark etmiyor, New York Times, Washington Post genel olarak bu arkamdaki görüntüyü tamamen göstermiyorlar, kısıtlı olarak gösteriyorlar ve New York Post'un geçtiğimiz günlerde İsrail saldırı altında. Aslında görüyorlar ama kendileri istedikleri gibi yanlı bir şekilde görüyorlar. Buradaki öğrencilere e, kulak vermiyorlar ya da kelepçe takılan e, profesörü göstermiyorlar. Ki nitekim sosyal medyada da biliyorsunuz e, hem X'te hem e, Meta'nın Facebook, Instagram'da bunlar algoritmada kısıtlanabiliyor.
Tabii.
Fakat e, ona rağmen, kısıtlanmalarına rağmen, ana medyada gözükmemesine rağmen ilk Columbia Üniversitesi'nde başladı. Teksas'tan Michigan'a, doğusundan batısına Amerika'nın birçok bölgesinde, eyaletinde on binlerce üniversite öğrencisi sağduyulu bir şekilde ateşkes çağrısı yapıyor. Biz bunu görüyoruz. E, Amerikan medyası ya da dediğim gibi sosyal medyada bunu bir şekilde yansıtmasalar da e, burada e, bunu görmek isteyen, her şekilde buraya gelip destek olmaya çalışan insanları. Dilersen biraz etrafı göstereyim ben.
Çok sevinirim. Tam da bunu rica edecektim senden.
Şu an burada George Washington, tam George Washington Üniversitesi'ndeyiz. Dediğim gibi yürüyerek dış işlerine beş dakika, Beyaz Saray'da on dakika. Dün gece burası açıldı, hafta sonu kapatılmıştı. Ben e, yürüdüğüm bazı yollarda George Washington Üniversitesi'ne ait avlular var. O avluların da kapalı olduğunu size aktaralım. Neden? Öğrencilerin toplanmasını istemiyorlar. Kısa bir süreliğine, evet, şimdi etrafı gösterebilirim.
Ee, Anıl, bağlantın, görüntün gitti ama ha, geldi.
Az önce
Tamam. Süper.
aha, diğer kamerayı çevirdiğim için şimdi burada e, medya kuruluşlarını görüyorsunuz.
Tamam.
Çoğunluğu bizim gibi e, yabancı medya kuruluşları ya da yerel medya kuruluşları. Eğer ulusal medya kuruluşları da varsa onlarda daha çok yanlı olarak gösterdiğini sizlere aktaralım. Burada e, aslında hafta sonu büyük bir şekilde e, toplanıldı. Haber Global'de de biz bunu aktardık. Çok daha kötü olabilirdi. E, Amerika'da üniversiteler özel mülkler. E, Amerika'da her üniversitenin kendi özel polisi var. Burada da George Washington Üniversitesi'nin kendi polisi var.
Eğer e, eğer derse ki üniversite gelin benim öğrencilerimi tutuklayın, müdahale edin. O zaman geliyorlar ve öğrencileri müdahale ediyorlar. Texas'ta, Atlanta'da gördüğümüz e, manzaralar e, bundan dolayı. Burada da aynı tablo oluşacaktı. George Washington Üniversitesi'nin yönetimi e, Washington polisini çağırdı. Fakat demokrat bir belediye başkanı ve biliyorsunuz burası Beyaz Saray'a çok yakın. O görüntülerin oluşmaması için e, müdahale etmediler. O görüntüler oluşmaması için müdahale etmediler. Mesela çektiğimizi anlayan bir kişi maskesini taktı şimdi. Neden? Kimi öğrenciler de korkuyor kovulmaktan. Başka üniversitelerde kovulanlar dahi oldu, okuldan atılanlar. Nitekim burada yirmi beş bin otuz bin dolar üniversiteler. Yani parasıyla geliyorlar üniversiteye ve burada e, kovuluyor. Texas valisi mesela aşırı cumhuriyetçi, kendisi de şunu söyledi. Öğrencileri biz e, sınır dışı ederiz. Uluslararası öğrenciler eğer buna katılırsa biz onları sınır dışı ederiz diye. Görüyorsunuz öğrenciler burada e, laptoplarını almışlar, e, yemeklerini almışlar, barışçıl bir şekilde protesto yapıyorlar. Şurada caddeyi görüyorsunuz. Bu cadde normalde e, halka açık, herkes geçebilir. Amerika'da üniversitelerde de e, kimlik sorma yok, buraya girebiliyoruz. Bu cadde, e, şimdi orayı göstereyim, kapatıldı. E, iki tarafında polis kapattı. Dediğim gibi müdahale olabilirdi. Fakat müdahale e, Washington D C Belediye Başkanı, burada polis departmanları belediyeye bağlı, onlar istemedi. Burada yiyecekler, atıştırmalık sular var. Protesto gösterisine gelenlere ikram ediyorlar. E, Amerika e, protesto kültürünün çok hızlı yayıldığı bir yer. Ondan dolayı çok hızlı toplanabiliyorlar. Filistin bayraklarını bolca görüyorsunuz. Şu ileride polis memurları var, Washington polisi. Çünkü üniversitenin polisleri çok güçlü değil. Burada görüyorsunuz yani barışçıl olarak özgür Filistin. E, Filistin'in fotoğrafı, Filistin'in bayrağı var. E, özgür Filistin ve e, her yerde özgürlük.
Anıl, bir yandan da İsrail'i destekleyen öğrencilerle bu protestoları yapan öğrencilerle karşı karşıya kalıyor. Bunun da haberlerini sık sık görüyoruz. Bilmiyorum bulunduğun yerde şu an öyle bir atmosfer yok gibi ama şahit olduğun bir an oldu mu mesela?
Şu an yok ama geçtiğimiz gün e, evet burada yoğun bir kalabalık var gördüğünüz gibi Filistin protestosu. Ama dört beş kişi de geçtiğimiz günlerde burada Fili- İsrail bayrağını sallayarak e, siz burada yanlış yapıyorsunuz, e, İsrail'e karşı biz baskı altındayız, e, sizler bize ayrımcılık yapıyorsunuz şeklinde. Amerikan medyasına baktığımda da e, kimi İsrailli öğrenciler e, konuşma yapıyor, röportaj veriyor. Diyor ki biz baskı altındayız, burada biz e, kendimizi güvende hissetmiyoruz. Kimi üniversitelerde çatışmalar da oldu ama bu üniversitede e, böyle bir e, sıkıntı görmedim. Çünkü e, kimi e, İsrailler, Yahudiler bile burada dediler ki e, biz burada destek veriyoruz. E, bakın burası Amerika'nın kurucularından, Amerika'nın ilk başkanı George Washington. Üniversitenin de sembolü George Washington heykeline e, Washington Üniversitesi bu sizin utancınızdır diyor yönetime karşı. Onun dışında da bayrağı görüyoruz ve e, kalp var. E, benim işte kalbiniz Filistin'de mi sizin de? Aynı zamanda da e, burada ateşkes çağrısı var. Buna dokunmuyorlar dediğim gibi. Neden dokunmuyorlar? Eğer bir dokunma olursa, müdahale olursa gerginliğin artacağından dolayı dokunmuyorlar. Yoksa gerginlik çok daha yükselebilir. Ee, daha fazla kalabalık vardı burada aslında. Ee, ilerleyen saatlerde bazen azalıyor, bazen artıyor. Ama e, genel olarak böyle yiyecek ikram ediyorlar. E, uluslararası medya kuruluşları da burada var. Ve e, daha çok yüzlerini de kapatıyorlar. Çünkü kimi üniversitelerde öğrenciler e, cezalar alıyor ya da atılıyorlar.
Hı hı.
Bundan dolayı e, yüzlerini maskeyle kapatıyor öğrenciler. Bazıları da röportaj yapmak istediğimizde kimileri kabul ediyor, kimileri etmiyor. Ama genel olarak hepsinin çağrısı burada ateşkes. Şunu da belirtelim, bu da çok önemli. Aslında burası hafta sonu kapatılmıştı. Bu barikatlar e, koyulmuştu tam e, sokağa. Fakat gece bir polis e, gözaltına almak isteyince bir öğrenciyi, e, öğrenciler de tepki göstererek buraya bunları koydular. Dediler ki e, Filistin'de böyle özgür olacaktır, böyle e, zincirlerinden kurtulacaktır. Umarız biz bunu yapabiliriz şeklinde e, kocaman bir Filistin bayrağı asıldı. Burası Washington'ın tam kalbi. Beyaz Saray yürüyerek on, e, A B D Dışişlerine ise beş dakika olan bir mesafedeyiz. E, gün geçtikçe çok çok daha artıyor. E, burada görebiliyorsunuz e, bayraklar, e, çadırları.
Evet.
Gün geçtikçe daha da artabilir. Önümüzdeki bir ay Amerika'da ne, okullar tatil olacak ama bu bir ay boyunca yoğun bir şekilde e, ateşkes olana kadar buradaki biz e, öğrenci arkadaşlarla konuştuğumuzda ateşkes olana kadar biz bu çadırları kaldırmayacağız şeklinde yoğun baskıları var. E, aynı zamanda e, yedinci kez e, A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken bölgeye gitti. E, aslında altı kez gittiğinde e, Netanyahu'ya karşı bir şeyler e, başaramadılar. Fakat artık Amerikan halkının da e, on sekiz ile otuz beş yaş arası Amerikalıların, e, gençlerin görüşlerine baktığımızda bir anket yayınlandı. Hepsi diyor ki biden yönetimi yüzde sekseni yanlış yaptığına inanıyor. yüzde sekseni diyor ki biden yönetimi yanlış yapıyor, biz onları desteklemiyoruz. Cumhuriyetçi olsun, demokrat olsun bu konuda Amerika'daki anlaşılan e, en yüksek oran diyebiliriz. yüzde seksen e, farklı görüşlerde insanın anlaştığı bir konu.
E, Filistin'e saldırı olmasın, Filistin'in özgür kalması. Dediğim gibi büyük bir alan, bazı e, böyle avlular var. O avlular da kapatılmış durumda. Çünkü neden? Hatta dört beş üniversite şeyde güvenlik görevlisi gördüm. Çünkü oraya geçişlere izin vermiyorlar. En azından üniversite yönetimi diyor ki bari sadece burada e, toplansınlar, diğer yerlere geçmesin, e, büyümesinden korkuyor. Kimi Amerikan gazeteleri de İsrail'in alt, e, saldırı altında olduğunu ve İsrail'in e, buradaki Yahudi öğrencilerin e, zarar görebileceğini, büyük korkular yaşadığına e, vurgu yapıyor. Ama burada o kadar çok hafta sonu e, Haber Global'de de yansıttık. E, Yahudi vardı ki e, Filistin'in özgür olması gerektiğini, e, bizim de atalarımızın e, Holocaust'ta hayatını kaybettiğini, fakat artık Filistin'de, Gazze'de insanların hayatını kaybetmemesi gerektiğini vurguluyorlar.